Son yıllarda Türk dünyası ülkeleri Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan arasında siyasi ve ekonomik işbirlikleri olağan dışı birlik ve beraberlik içinde gelişiyor. Türkler artık tarih sahnesinde layık oldukları yeri almaya başladı ve bu gelişmelerden rahatsız olan güçlü devletler karşı hamleler yapmaya başladı. Türk dünyası devletlerini huzursuz etmeye ve kaos çıkarmaya çalışan güçlü devletler el altından seferber olmuş durumdalar. Türkiye üzerinde son yıllarda Yunanistan üzerinden oyunlar oynanıyor. Türkiye adeta kışkırtılıyor. Yunanistan güçlü olmadığını biliyor ama güçlü devletlerin desteğini alarak Türkiye'ye karşı uluslararası hukuka aykırı işler yapmaya devam ediyor. Diğer yandan Dağlık Karabağ Savaşı'nda yenilmesine rağmen Ermenistan, Azerbaycan'a karşı provokatif saldırılarda bulunmaya devam ediyor. Görünürde birbirinin düşmanı olan A B D ve İran saldırıya uğrayanı bırakıp saldıran Ermenistan'ı desteğe koşuyorlar. İran Ermenilere tırlarla yardım gönderiyor. A B D ise Temsilciler Meclisi Başkanı'nı Erivan'a gönderiyor. Erivan'da ağıt yakıp akmayan gözyaşlarını dökmeye çalışıyor. Diğer bir güç Rusya Federasyonu. Rusya hem siyasi hem askeri olarak Ermenistan'ın ardındaki asıl güç olarak görülüyor.
Tüm bunlar yaşanırken bir bakıyoruz TACİKİSTAN askerleri bir gecede aniden sınırlarını geçerek uluslararası hukuk dışı saldırılar yapıp Kırgızistan topraklarına giriyor. Kırgızistan köylerini yakıp yıkıp yağmalıyor. Kırgız sivil halkını öldürmeye başlıyor. Tüm bu yaşanan olaylar tesadüf mü? Asla tesadüf değildir. TACİKİSTAN siyasi ve askeri olarak güçsüz bir devlet. Orta Asya'nın en zayıf devleti. Peki bu durumda Tacikistan'ın arkasındaki büyük güçler kimlerdir? TACİKİSTAN, Rusya askerlerinin koruduğu bir ülke. Eski Sovyetler Birliği zamanında inşa edilmiş yapay bir devlet. Tarih boyunca TACİKİSTAN halkı Türklerle aynı devletin içinde yaşamış. Hiçbir zaman ayrı bir devlet kurmamıştır. TACİKİSTAN coğrafyası, Türkistan coğrafyasının bir parçasıdır. Tacikler siyasi, sosyal, kültürel, ekonomik olarak Türk soylu milletlere ait bir halktır. Sovyetler Birliği'nden önce Orta Asya'da yaşayan Türk boyları gibi Türkçe ve Tacikçe konuşurlardı. Orta Asya'da yetmiş yıl Sovyetler Birliği hakimiyet sağlamış. Bu zaman diliminde yalnızca Tacikçe konuşulur hale getirilmiştir. Tacik dili Farsça olduğu kadar Türkçe'ye de yakın bir dil. Rusya, Sovyet döneminde Türkistan coğrafyasını parçalarken Taciklere Fars kimliği statüsü vermiş ve Türkistan coğrafyasının ortasında bir kargaşa unsuru olarak şekillendirmiştir. Sovyetler Birliği'nin dağılması sırasında Tacikistan'a verilen sınırlar gelecek yıllarda bu bölgede kargaşa çıkarmak amaçlı belirlenmiştir. Olayların arkasında yalnız Rusya rol almıyor. Aynı zamanda diğer bir güç olan Çin Halk Cumhuriyeti de yer alıyor. Çin Halk Cumhuriyeti ekonomik açıdan Tacikistan'ı ele geçirmiş durumdadır. TACİKİSTAN topraklarının önemli bir kısmını Çin Halk Cumhuriyeti işletmektedir. Çin Halk Cumhuriyeti şu anda Tacikistan'a istediği her şeyi yaptırabilir. Bunun en basit örneklerinden birisi Çin Halk Cumhuriyeti baskılarından kaçan ve Tacikistan'a gelen Uygur Türkleri uluslararası hukuk çiğnenerek Çin Halk Cumhuriyeti'ne teslim edilmektedir. Tüm bu olan olaylar üzerinden olaya bakacak olursak perdenin arka tarafı aydınlanmaya başlıyor. Tacik askerleri Kırgızistan topraklarına kime güvenerek ve neden saldırmaya başladı? Tacikistan'ı hangi ülke ya da ülkeler kışkırtarak Kırgızistan topraklarına saldırtıyor? Bu olayların arkasında çok sayıda ihtimallerden söz etmek mümkündür. Daha önceki yıllarda TACİKİSTAN saldırılarının arkasında Rusya vardı. Şimdi yapılan saldırıların arkasında da Rusya olabilir. Bu saldırıların arkasında başka unsurların da devrede olduğunu gösteriyor. Özellikle Çin Halk Cumhuriyeti ve İran olabilir. Çin Halk Cumhuriyeti neden böyle bir kışkırtma hareketine girsin diye düşündüğümüzde buna sebep olarak Kırgızistan, Çin Halk Cumhuriyeti'nin sarmalından kurtulabilmek için başka alternatif yollar aramaya başladı. Yeraltı ve yerüstü zenginliklerini kendileri işletmeye yönelik adımlar atmaya başladı. Kırgızistan, Çin Halk Cumhuriyeti'nin istediği yeraltı kaynaklarını işletme iznini vermiyor. Bununla birlikte siyasi ve ekonomik sebepler ortaya çıkıyor. Aynı zamanda Çin Halk Cumhuriyeti, Türk Devletleri Teşkilatı'nın güçlenmesinden duyduğu rahatsızlık ve endişeler de olabilir. İran cephesinden olaylara bakacak olursak, Türkler nerede varsa orada onları huzursuz etmenin çalışmaları içinde yer alıyor. Türk dünyası ülkelerinin bütünleşmesine, birlik ve beraberliğine karşı durması neden olarak görülüyor. Bununla birlikte Türk dünyasındaki bütünleşme çalışmalarına darbe vurmak, Tacikistan'ı Türk kültür dairesinden tamamen dışlanmasını sağlamak için bu tür kışkırtıcı hareketleri desteklemesi İran'ın geleneksel dış politikasının alışkanlığı olarak görülüyor.
Orta Asya'da ve diğer bölgelerde yaşanan bu olaylar çerçevesinde Türk dünyası ülkeleri daha dikkatli olmalı, siyasi, ekonomik ve askeri bütünlüklerini daha da geliştirmelidir. Bunun yanında her alanda bağımlı hale gelen Tacikistan'ı Çin Halk Cumhuriyeti, Rusya, İran'ın etkinliğinden kurtarmak gerekiyor. Türk dünyası ülkeleri Tacikistan ile siyasi, askeri, ekonomik, kültürel olarak politikalar geliştirmeli ve Tacikistan'ı bu sarmaldan kurtarmak zorunluluk olarak görülüyor. Bunun dışında yapılan tüm politikalar Tacikistan'ı istedikleri gibi yönlendirecekleri ve karmaşanın, kaosun bitmeyeceğini gösteriyor. Kırgızistan Cumhuriyeti haklı davasında akıllı politikalar geliştirmeli, daha fazla zarar görecek politikalardan kaçınması gerekir. Elbette ki vatan için ölenlerin bedeli ödenmez ama yine de Tacikistan son yıllarda hem de geçen haftada Kırgızistan topraklarını saldırının bedelini maddi ve manevi olarak uluslararası hukuk içinde ödemeli ve bir daha bu tür olaylara cesaret etmemelidir. Yaşasın Türk dünyası ülkeleri. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz için teşekkür ederiz.